Bozkurt'a giriş yapıyoruz. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Bizim korna da hala çalışmıyor. Korna doldu. <laughs> İyi.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Ya ama çıkar çıkarsın çıkarsan nereye çıkar?
Çıkabileceksin bakalım.
Çampınar'a çıkan adam. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaldık orada ama.
Vallahi.
Debelendik biraz. Ama adamı, adamın yerine bıraktım. Şeye girmişiz. Yol mol gözükmüyor. İzlerse sonra sonra paylaşacağım.
Oo.
Şarampol diyor lan yolun kenarında. Ark gibi bir şey var.
Oo.
Abi diyor, yo, abi yol gözükmüyor ki. Öyle öyle bir kar yağıyor. Normal şey yolu gidiyoruz değil mi?
Bir tane.
Sağdan gidiyor o.
Ha.
Arkadaşlar Bozkurt karışmış durumda. Yanında kim var? Milliyetçi Hareket Partisi Bozkurt İl Genel Meclis Üyemiz Sayın Ahmet Yücel. Doğru mudur?
Evet.
Nasıl anons ettim ama?
Aha, çok güzel.
Vay vay.
Teşekkür ederim.
Benden iyisini yapan bulursan gel söyle bana. Evet değerli abim. Bu dönem yeni seçildi. Allah hayırlı eylesin. Allah hayırlı hizmetler yapmayı nasip eylesin.
Teşekkür ederim.
Değerli dostumuz, değerli abimiz, her zaman yanlarındayız onların. Bizim için biliyorsunuz parti önemli değil, bizim için dostluklar önemli. Ön planda dostluklar. Bize değer veren insanlara biz on katını veriyoruz. Sağ olsun bugün de beni Bozkurt'un üzerinde, neresi mekan abi?
Şen Mahalle yolu üzerinde.
Ya Şen, Şen Mahalle yolu üzerinde bir mekanı var.
Bağ evi.
Bağ gidiyoruz. Bakalım gidebilirsek. <laughs> Bakalım gidebilirsek oraya gideceğiz inşallah. Şu anda Bozkurt'tan çıkış yapıyoruz. Sayın Başkanım, şu anda kamera sende.
Evet. Evet. Değerli, değerli dostum Mustafa Emin kardeşime davetimize icabet ettiği için teşekkür ediyoruz.
Evet burada.
Sağ olsun, var olsun.
Allah razı olsun. Eyvallah. <laughs>
Bakalım biz de bir mekanımıza gidip bir ne göreceğiz bakalım, neler çıkacak önümüze.
Bakalım orada ne görüntüler çıkacak orada. Evet. Devamı orada olacak inşallah. Şu anda yolu çekmeye devam edelim. Ondan sonra oraya kadar çeksin. Başlamayalım. En azından bir heyecan yaşayalım. Kalacağız mı, çıkacağız mı? Abi öyle böyle değil. Muhteşem bir kar yağıyor.
Evet.
Ama dedim ben efsane kar geliyor dedim.
Evet.
Şimdi ama
İ- İnanmıyorlardı. Ben senin söylediğini söyledim dedim, böyle böyle kırk santim elli santim Bozkurt merkezde kar olacak dediler diyordum.
evet. Evet. Şu anda Şöyle tatlı tatlı yola gidiyoruz abi. Karlı, maceralı.
Maceralı.
Evet. Arabamız tam dört çarpıda şu anda. Evet, yaldır yaldır çıkalım bakalım. Bizi nereye kadar götürecek Düldül. Tabii Düldül'de bir gücü var yani. Pardon da bakacağız. Ahmet Başkanımı da biraz beklettim. Tam orada şey çıktı. Çampınar köyüne bir abi bizi bırakır mısın dediler. Tabii ki bırakın dedim ama buradaki programa biraz geç kaldık. Artık nasip kısmet bakalım. Tam sol yapıyoruz Sayın Başkanım.
Tam sol, evet.
Aynı bizim Köseli ve Alantepe köylerin yolunu. Yani aynı yola gidiyoruz. Hop. Ey yavrum ey. Şöyle hem yol açalım abi.
Bizim gibi maceracının biri gitmiş herhalde.
Evet. Bakalım nereye kadar gitmiş ama. <laughs> Buraya kadar gitmiş, bu kalmış.
Evet.
<laughs> O yukarıdaki biraz daha bakalım hemen karda örtüyor ya. Şimdi Sayın Başkanım buradan çıkarken ilk mahalle Şam Mahalle mi?
Şen Mahalle. dört kilometre.
Ondan sonra Koca Ko
Kocaçam köyü var. Sağa, sağa dönerseniz aşağıya Gerdiş dediğimiz Görentaş köyü var.
Ha İlişi'ye inen yol. Evet, tamam tamam.
Evet, İlişin yan yol.
Ama yukarı devam edersek
Yukarı dersen Alantepe, Kösali, Kirazsökü.
evet, hepsi orada.
Hepsi orada.
Peki senin mekanın buradan kaç kilometre şimdi?
Buradan Bozkurt merkezden yedi yüz metre.
Ha şurada o zaman.
E burada, burada yakın.
Ha o zaman iyi.
Yakın, yakın.
Fazla.
E fazla değil, fazla ileride.
<laughs> Oo süper süper.
Geldik sayılır. E buraya kadar geldikten sonra.
Tamam tamam, ben bayağı bir yukarı zannettim ya.
Tamam. Yok, yok, yok. Hemen Bozkurt'un üzerine.
<laughs> Peki oraya araba giriyor mu?
Giriyor, giriyor.
Tamam inşallah bakalım. Şurada sağda mı oluyorsun?
Heh, sağ, istersen sağa yanaş, istersen şuraya geri de geride girebilirsin.
He anladım.
Heh, heh.
O zaman şöyle yapayım ben.
Şöyle, heh, git, git, git. Heh, heh, tamam.
Şöyle sen arkadan bana da bak abi. He.
Hemen bakıyorum ben sana arkadan.
Tamam sıkıntı yok.
Heh.
Tamam iyi. Böyle mi?
Sağ yap şimdi. Sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap. Yok, az ileri al.
Ben bir şey görmüyorum ha.
Tamam, az ileri al.
Öteki, öteki ayna, aynada gitmiş. He.
Az ileri al, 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 al.
He.
Tam sağ yap, gel.
He.
Gel, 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 gel. Tam sağ, sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Böyle iyi. <coughs> Oo. Tam yerimizde bulduk. Arabamızı kapatalım abi. Durduralım şimdi. Evet Sayın Başkanım. <coughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk.
Ayaklarınızı sağlık. Gel bakayım şöyle mekan.
Burası mı senin mekan?
Burası, burası gel.
Şurası.
Evet.
Abi burası köşk gibi bir şey ya. Şu arabaya bakalım en son. Evet arabayı güzel yerleştirdik abi. Şimdi Ahmet Güzel abimizin evine, mekana bir gidelim bakalım. Bize neler bekliyor, ne sürprizler bekliyor. Oo, şş. Dekorlar da güzel ha.
Evet evet, bunlar hep deniz ürünü. Baksana bunlar hep nostalji. Doğal.
Vallahi helal olsun. Nefes nefese kaldım. Zaten nefes problemi var. Hadi gidelim bakalım.
Gel, gel kaymasın ama.
Evet. Evet. Tekrar selamun aleyküm.
Hoş geldin, sefa geldin Mustafa'cığım.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Mekan bomba abi. Mekan harbiden bomba. Adam <laughs> bağ evim var dedi. Hakikaten tam bağ evi abi. Süper. İşte bak yok yok maşallah başkanım.
Her şey var evet.
Sen diyor.
Lamba idare bilen hazır şu anda yani. Hazır bilen içinde.
<laughs>
Her an ihtiyaca karşı.
Ben de şimdi biraz önce İne, İnebolu'dan aldım. Dedemlerden kalma artık şey olmuş.
Evet.
Takla olmuş.
Yani.
Dediler bir İnebolu'da bulursun.
Bizim bu her şey nostalji.
Maşallamız maşallamız hepsi var zaten.
Yani. Maşallah da var. Eskiden gençliğimizde yaptığımızda ağaçlar bor, bor, borazan bile var burada.
Aa evet süper. Hatırladım şimdi ço- çocukluğuma götürdün beni ha.
<laughs>
Dedem yapardı onu evet, ağaç kabuğundan değil mi?
Evet, ağaç kabuğunda.
Çok güzel. Eski yaşıyor Ahmet abi. Evet. Şuradan camdan da bir bakalım bakalım. Nereye geldik dayı biz? Oy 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 oy. Dışarıda kar muhteşem yağıyor. Yusuf nasılsın?
Ya vallahi şükür.
Yusuf da Ahmet Yücel abimizin oğlu. O da lise sonunda mı? Maşallah. Bu da Fadime miydi? Fadime. Fadimecik.
Gel, hadi be, bak kim gelmiş.
Fadime sıcağı görünce Fadimecik. Oh yavrum benim. Oh keyfe bak. Evet kuzinemiz de yanıyor.
Ihlamur içinde, oh.
Yusuf, Yusuf kardeşim biz gelmeden önce kuzineye yakmış değil mi?
Bak her şey nostalji burada, doğal bak.
Oy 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 oy.
İncir kurusu, elma kurusu.
Ah dayı nerede buluyorsun sen bunları?
<laughs> Para, para, parayla bulamazsın bunları.
Bak bak bak. <laughs> Eyvah eyvah eyvah. Oh mis gibi. Şimdi çayımız falan da orada kaynıyor.
Çekeceğiz ben.
Oo. Yusuf pata, patayı da çıkardı şimdi şeyden sıcak sıcak. Bakalım of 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 abi. Dumana bak dumana. Hey yavrum hey.
Ihlamur da dökelim o sıcak soğuk algınlığına karşı.
Oo.
Oo.
Ahmet Başkan biliyor bu işi. Eski avcılardan. Evet. Tekrar videoya devam ediyoruz. Ahmet Güzel abimle beraber. Abi eline sağlık.
Evet, Fadime, afiyet olsun kardeşim. E, ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederim.
Memnun ettin bizi. Bak gel, gel Fadime gel. Gel. Bizim Fadime de burada. Gel. Bak Fadime'yi de çekelim. Meşhur Fadime bizim.
Heh.
Bizim meşhur,
Oy Fadime'm, oy Fadime'm.
bizim müdavimiz bu Fadime bu Fadime.
Oy oy oy. Çok tatlı ya.
Evet. Burayı hiç bırakmıyor.
Seni mi?
Kaç on seneden beri burada hayvan dersin. on seneden beri burada evet.
Maşallah. Maşallah.
Bu şey doğal armut pekmezi miydi?
Armut pekmezi bu, evet.
O zaman şöyle, şöyle, şöyle bir karıştırayım ben ya.
Orijinal, katkısız. Evet, şöyle bir bak bakalım, evet. İlaç olur inşallah. Şifa, şifa olsun inşallah.
Oy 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 oy.
Mükemmel, katkısız, doğal yani. Kendi yapımız burada.
Vay maşallah maşallah. İncir kurusu, elma kurusu, armut kurusu.
Elma kurusu, arm, armut kurusu.
Patatesimiz nerede kaldı ya? Patatesi açtık. Abi. Ay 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 ay. Neyse.
Burada böyle her şey doğal. Her şey doğal burada.
<laughs> Arkadaşlar sağ olsun dostlar. Çağırıyor, gidiyoruz, icap ediyoruz. Elhamdülillah Allah size de güzel dostlar nasip eylesin.
Amin.
Dostlar baki, gerisi hikaye. Dediğim gibi biz kimsenin siyasi görüşüne bakmıyoruz. İnsanlık, insanlığına bakıyoruz.
Aynen öyle.
Onlar bize değer verdiği müddetçe biz de onlara değer veriyoruz. Konu bundan ibaret. Sonra devam ederiz inşallah. O Ahmet abi.
Nostalji takılıyoruz. Nostalji.
Müzeyyen Senar.
Müzeyyen Senar, evet.
Oo, hep nostalji, her şey nostalji güzel.
Nostalji, her şey nostalji burada.
Göz gözü görmüyor dışarı arkadaşlar. Göz gözü görmüyor. Biz çekmeyiz bu nazı. Biz çekmeyiz. Biraz da selfie dosya yapalım abi, değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Arkada tüfeği görüyorsunuz. Her şey nostaljiye bak. Harika. Şimdi pata, evet.
Meşhur bu pata, pata. Evet, pata.
Pata yiye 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 pata gibi oldum zaten. <laughs> Öyle diyor, herkes gülüyor. Şimdi bu nasıl yenir diye göstereceğim ama utanıyorum. <laughs> O kadar değil. Devamı sonra. Vaz mı geçecek? Vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım. Yandırma beni. Yusuf nasıl gidiyor kardeşim? Havalarda bu muhteşem. Başkanım sen de bulmuşsun havaları ha.
Evet, evet.
O. Hakikaten tam nostalji ha.
Evet.
Müzeyyen Senar zamanın en kalitesi. Zamanın sanatçısıdır Müzeyyen Senar. Dışarıda kar yağıyor. Biz de burada dostlarla muhabbete devam ediyoruz. Şöyle üçümüzü aynı kareye alayım. Şimdilik bu kadar olsun. Herkese Bozkurt
Şenmahalle yolu üzere.
Şen Mahalle yolu üzerinden herkese selam olsun. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.